Arkadaşlar merhaba. Sosyal medyadan Facebook, Twitter ve Instagram'dan beni takip eden arkadaşlar yaptığım duyuruyu hatırlayacaksınız. Bundan sonra Mevlüt Uyanık hocamızla beraber yaptığımız akademik fişleme ve metin yazımı ile roman ve hikaye üzerinden felsefi okumaları nasıl yaptığımıza dair videolar çekeceğimi söylemiştim. Hatta bu konuda iki videoda çektim. Bir tanesi felsefeye nereden ve nasıl başlamalı? Bir de Martı ile ilgili birinci bölümün müzakeresini çekmiştim. Aslında bu benim için de yeni olacak. Çünkü biz Mevlüt hocamla ilkokul, ortaokul ve üniversite düzeyinde bu etkinlikleri yapıyorduk. Fakat YouTube üzerinden bu şekilde bir etkinlik yapmadık. Ben o iki videoyu yayınlayacaktım. Fakat şunu fark ettim. Okumaya katılacak arkadaşlar bizim okumayı nasıl yaptırdığımıza dair herhangi bir duyuru görmediler. Ben YouTube'da bununla ilgili bir video da paylaşmadım. Onun için şimdi dedim ki bu okumanın nasıl yapılacağına dair, soruların ve cevapların hangi bağlamda ele alınacağına dair bir video çekeyim. Arkadaşları bilgilendireyim. O arkadaşların işte videoya yorumları ya da konuyla ilgili değerlendirmeni aldıktan sonra diğer videoları da çekelim. Çünkü ben dediğim gibi yeni başladığım için öncelikle okumayı nasıl yaptığımızı anlatayım. Daha sonra sizler yorumlarınızla değerlendirmelerinizi yazın. Ondan sonra metin okumalarımıza başlayalım. Ve bu şekilde akademik roman ve hikaye okuması, aynı şekilde akademik bir şekilde felsefi okumaları nasıl yapıyoruz? Bunları sizlerle beraber paylaşalım. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bundan sonraki çalışmalarımıza da destek olmuş olacaksınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bizim buradaki temel problemimiz ne? Temel problemimiz şu arkadaşlar. Okumak sadece okumak değildir. Bize göre böyle. Neden? Çünkü okumak, anlamak ve yazmaktır. Anlama gerçekleşmeyen ve yazma aşamasına geçmeyen bir okuma aslında yerli yerinde oturmuş bir okuma anlamına gelmez. Onun için biz buradaki bütün müzakerelerimizde arkadaşlarımızdan yazılı metin isteriz. Yazılı metinde nasıl bir süreçte ele alınacağını onlara söyleriz ve beraber burada o konuyu tekrardan istişare ederiz. Ve her okuyan arkadaşımızın kendine özgü metinleri vardır. Şimdi biz başlangıç olarak burada Mevlüt Hocam'la beraber Martı, Küçük Prens, Hayvan Çiftliği, Fareler ve İnsanlara Dair, Alice Harikalar Diyarında, Dönüşüm ve Sokrates'in Savunmasını okuyoruz. Şimdi bunu üniversite ortamında, üniversitedeki arkadaşlarımızla, öğrenci arkadaşlarımızla beraber felsefe derslerimizin yanı sıra bunları değerlendiriyoruz. Fakat dediğimiz gibi bu değerlendirme herkesin kitabı okuyup görüş beyan etmesinin ötesinde kitapla ilgili bir metin okuması, sorunları belirlemesi ve bu sorunlara dair tartışmalardan haberdar olması anlamında. Daha önceki yıllarda 2012'den itibaren burada konferans salonunda 3 arkadaşımız ve işte o kitabı okuyan diğer arkadaşlarımız toplanarak aslında seminer, panel şeklinde de bunları gerçekleştiriyorduk. Aslında bunun tam ilk geçmişi 95'te Mevlüt Hocam'la beraber, ben hazırlıktaydım, Mevlüt Hocam işte üniversitede öğretim üyesiyken okumalara oradan başladık. Yani tarihsel süreci 26 yıla dayanıyor. Ve biz bugün bunu inşallah YouTube'a da aktaracak bir sizlerin desteğiyle bir birikimi yakalarız diye düşünüyorum. Çünkü sizin katkılarınızla ben sistemi kuracağım. Mesela şu anda canlı yayın olarak düşünmüyorum. Onu zaten şeyde de yazmıştım. Ne yapacağız? Ben bölüm bölüm müzakere edeceğim. Sizler soruları soracaksınız. Eğer sizden ilgi ve destek olursa onunla ilgili mesela haftanın bir gününde bir canlı yayın açıp ya da ay sonunda bir canlı yayın açıp sizin de gördüğünüz problemleri hep beraber burada tartışabiliriz. Şimdi burada ne yapacağız biz? Onu başlayayım. Şimdi okumak nedir? Okumak yüzeysel bir etkinlik değildir. Okumak anlamaktır. Anlamak da sorgulamaktır, çıkarımlarda bulunmaktır. Bu sağlandığında insan metnin bağlamını, kendi bağlamını ve bulunduğu ortamı anlama ve anlamlandırmaya geçer. İşte onun için okumayı sadece kitabı elimize alıp o sorunlara dikkat etmek için yüzeysel bir şekilde yaparsak metni okumayı bırakın unuturuz da. Çünkü belli bir süre geçtikten sonra o metnindeki sorunlardan haberdar olmadığımız için o metin zihnimizde kalmaz. Belki kelime dağarcığımız gelişir, belki cümle kapasitemiz, cümle oluşturma kapasitemiz gelişebilir ama sorunları analiz etme, işte felsefe dediğimiz şey burada başlamaz. Peki anlama nerede başlar? Anlama sorularla başlar. Doğru soruları doğru yerde ve doğru şekilde sorduğumuz zaman o metnin muhtevasına ve içeriğine girme imkanımız olur. Ve aslında metin zihinsel olarak da bizi artık etkilemeye ve kendi problemlerimizi de tartışmaya, empati kurmaya sevk eder. İşte felsefe dediğimiz olay da burada başlar. Şimdi hikaye okurken nelere dikkat ederiz? Yani şimdi ben ilk etkinlik olarak bunu yapacağım. Bu kitapları inşallah sizlerle beraber YouTube üzerinden müzakere etmek istiyorum. İlk birinci bölümünü çektim ben bunun. Fakat dediğim gibi yayınlamadım. Şimdi bunu değerlendirdikten sonra siz buradaki sorulardan hareketle kendi zihninizden sorularınızı, sorunlarınızı, probleminizi ve metin yazımınızı denemeye başlayın. Biz mesela bu metni size diyoruz ki işte Martı'yı müzakere edeceğiz. Peki neye dikkat edeceğiz? Biz önce şunu soruyoruz. Okuduğunda ne oldu? Yani ben bu metnin okudum. Bu metin bana ne söyledi? Ben bu metinden ne anladım? Ve bu metnin içindeki sorunlara dair benim yaklaşımlarım neler? Yani Martı'nın karşılaştığı problemlerle ben karşılaşsam nasıl bir tutum içerisinde olurdum?
Şimdi burada da 5N1K diye formüle edilen, yani bizim hikaye okumalarımızın, roman okumalarımızın, akademik okumalarımızın temel şeyi bu arkadaşlar. Ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve kim sorularını sorarız. Bu sorular konuyu ayrıntılı bir şekilde düşünmemize yardımcı olur. Sorunu farklı kategoriler açısından değerlendirmemize destek olur. Şimdi şöyle, mantıkta biz öğrencilerimize mantık dersini tartışmaya açarken mantık niçin gereklidir deriz. Neden mantık niçin gereklidir diye sorarız. Çünkü mantık dersine geliyor, kendisinin mantıklı olduğunu düşünüyor. Belki de mantığın mantıksız olduğunu düşünüyor. Ama şunu söylüyoruz. Mantık niçin gereklidir? Neden gereklidir? Şundan dolayı, bir insan söylediklerinin anlamını tutarlı ve bütünlüklü bir şekilde açıklayabiliyorsa anlama gerçekleşmiştir. Mantık dersi okumamış insanlar da doğru ve tutarlı eylemler yapabilir ama bazen bunları açıklama noktasında sıkıntı çekebilir. İşte bizim akademik okuma dediğimiz şey de budur. Akademik okuma yaptığımız zaman bu 5N1K dediğimiz soruları sorduğumuz zaman metnin içindeki bağlamı sökeceğiniz için aslında anlam da zihninize yerleşmiş olacak. Onun için bu sorular bize akademik okuma sağlayacak bir zemin teşkil eder ve onun üzerine bütün metnimizi bina ederiz. Şimdi bu noktadan sonra ne yapılır? İşte bu noktadan sonra kişi, yani bizim okumalarımıza katılan arkadaşımız yazmaya başlar. Yazma dediğimiz zaman da böyle kendi kendine yazması değil. Yazar, yazdığını Mevlüt Hoca'ya da bana gönderir. Biz metinle ilgili değerlendirmelerimizi işte Word dosyası, yan notlar olarak, kağıt ise önceki pandemi öncesinde kağıt üzerinde başlığını kendi atar. Kendisi özgün bir şekilde oradaki sorunlarla ilgili kendi tutum, davranış ya da yaklaşım açısından bakış açısını ortaya koyar ve yeni bir deneme oluşur aslında. Yani oradaki problemleri yeni bir tarzda dile getirir. İşte burada anlama gerçekleşir. Yani bizim temel dediğimiz, temel aldığımız şey bu. Çünkü yazınca kağıda dökülen metin bizim zihnimizdeki kargaşayı ya da soruna dair bakış açımızdaki çelişkileri de ortaya koyar. Böylece metnin içeriği anlaşıldığı gibi kendimizi de anlamaya başlarız. Çünkü bu noktada metnin söylediği bizim anladığımız ve bu anladığımızı kağıda dökmemiz söz konusudur. Yani çok aşamalı bir düşünsel faaliyet. Peki müzakere etkinliğinde ya hocam ben bu kadar iş yaptım da siz yani ne yapacaksınız? Yani siz hani bunları söylüyorsunuz. Ben tamam yaptım bitti. Benim işim bitti. Yok, bitmedi. Hocanın etkisini, hocanın işlevini. Şimdi bir metni okurken ilk olarak okuma, ikinci olarak anlama, üçüncü olarak yazıya dökme demiştik. Şimdi Bu noktada okuma grubundaki hoca metni daha öncesinden de zaten çok yönlü bir şekilde değerlendirdiği için metnin farklı bakış açılarını ya da bizim metnimizin tutarlılık ve anlamlılık ve bütünlük açısından yazdığımız metnin tutarlılığını ve bir sonraki metinde nasıl bir tutum içerisinde olmamız gerektiğini tartışırız. Beraber müzakere ederiz. O sırada sadece okuma grubuna katılan arkadaşımız değil, hoca da, yani bizler de öğreniriz. Niye? Çünkü bazen okumayı yapan arkadaş metnin çok ince bir noktasını anlar. Belki biz onu gözden kaçırmıştık. Onu bize söyler. İşte onun için bizim okumamız yoldaşlık derken, yani biz Mevlüt Hoca ile 26 yıldır yoldaşlık diyoruz buna. Yoldaşlık derken bunu kastediyoruz. Yani anlamayı sadece okuyana değil, kendimize de yüklüyoruz. Yani biz sizinle beraber anlıyoruz, sizinle beraber yorumluyoruz, sizinle beraber yürüyoruz. O halde bu yoldaşlıkta her gün yeni bir anlam üzerinden düşünüyoruz. İşte hoca da bu noktada işte bizim önceden gördüğümüz tecrübelerle sizin yeni gördüğünüz, ilk defa bakış açısıyla gördüğünüz tecrübeleri birleştirerek bir metin ortaya çıkartıyoruz arkadaşlar. Şimdi metindeki problem nelerdir? Okurken nasıl bir yöntem izlenmelidir? Herkes zihnindeki sorunları düşündüğü için metnin sorunlarına giremeyebilir. Onun için metinle empati kurma ve metne nüfuz etme girişiminde bulunmamız gerekiyor. Eğer bunu yapmazsak metin bize çok yavan kalır, uzak kalır. Mesela Alice ya bazen gelir, dünyada gördüğüm en saçma metin diyebilir. Ama o Alice'i anlamadan bu felsefe okumalarına geçemez. Sistem bu. Niye? Çünkü onu anlarsa işte o zaman görmeye başlamıştır. Yani şöyle, bakmakla görmek arasındaki fark bu işte. Yani metni okumuşsunuzdur, yani bakmışsınızdır ama metni anlamamışsınızdır. İşte bu anlamayı hepimizin sağlaması lazım. Ya da mesela dinledin mi diyorsunuz. Mesela bir şarkı duyuyorsunuz. Duymak başka bir şey, dinlemek başka bir şey. Orada o sesi, o tınıyı ruhunuzda, içinizde hissettiğiniz zaman dinlemişsinizdir. Yoksa yüzeysel olarak duymanız onu dinlediğiniz anlamına gelmiyor. Onun için bizim okumalarımız da hep beraber metnin içerisine nüfuz etmek ve metni anlamlandırmaya yönelik bir eylem olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hikayeden hareketle kendi hikayemizi nasıl yazarız? Burada bir problem var. Bu probleme karşı bizim tavrımız ne oldu, ne olur, ne olacak? Yani illa kendi üzerimizden değil. Yani genel anlamda da bir kişi üzerinden de. Yani insanlar acaba niçin bu şekilde görmüyorlar? İşte o 5N1K sorusunda olduğu üzere neden bunu bu şekilde yapmıyorlar ya da biz neden yapamıyoruz? Bunların arkasındakileri sorgulaya, sorgulaya, sorgulaya insan, düşünsenize, yüzlerce, binlerce kitap okuduğu zaman onun arka planındaki felsefi birikim zaten diğer akademik metinlerdeki birikimini de ne yapacaktır? Pekiştirecektir. Onun için biz burada bütün okumalarımızda akademik okumalarımızın yanı sıra mutlaka felsefi bir hikaye tarzı klasik metinlerden okuma yaparız. Şimdilik bu temel Eserler üzerinden dediğim gibi bunları önceden de temin de edebilirsiniz. Eğer okuduysanız elinizde varsa tekrardan konuyla ilgili görüşlerinizi de belirtebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir müzakere yapmak istiyorum. Eğer katkı, destek ve bu konuda önerileriniz olursa onları paylaşırsanız, dediğim gibi biz YouTube üzerinde bu noktada yeniyiz ve bunu işte önce çektiğim videoları yayınlama şeklinde yapacağım. Ve eğer ilgi olursa da dediğim üzere canlı yayınlarla sizlerle beraber bu konuyu müzakere edebiliriz arkadaşlar. En azından bunu paylaşayım diye sonra diğer videoları paylaşayım dedim. Çünkü arkadaşlarımız bizim buradaki okuma faaliyetimizin nasıl olduğunu bilmedikleri zaman tabii ki de metni kendi bağlamında okumaya çalışacaklardır. Katkılarınız, desteğiniz ve ilginiz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.